Sana anlatıyorum sana. Alo Halis, burada mısın?
Kusura bakma, gözüm dalmış. Ne diyorsun?
Önce akıllı ol diyorum. O daldığın yerlerde boğulmak da var.
Ama amirim bu şekilde olacaksa...
Ne şekilde olacak ben sana söyleyeyim avukat bey. Halis bir daha karşımıza çıktığında buradan böyle elini kolunu sallayarak çıkamayacak. Anladınız mı beni?
Gel beni parçala diyor it ya.
Ali, Allah aşkına bir de sen şunun gazına gelme.
Asıl duysa bu olayları gaza gelecek belli de.
Mesut.
Onu diyorum işte Mesut abi.
Ali, Mesut görmeden çıkar şu adamı şuradan, gözünü seveyim.
Gel gel.
Allah Hakan. Geçin siz hadi.
Abi ben geçiyorum sorguya. Hadi.
Tamam hadi. Sen başla, ben de geleceğim.
Tamam abi.
Selin.
Ha, ne yaptınız Mesut?
Emre'nin annesini aldık.
Ha iyi, tamam.
Rıza Baba, diğer taraftan çıkartalım şahsı.
Tamam. Hadi hadi acele edin biraz.
Ne oluyor anlamadım.
Bu kadar mı sıkıldınız benden ya?
Hadi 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 Hadi.
hadi hadi.
Nereye gidiyoruz? Böyle olmaz ki.
Hadi gidin buradan, hadi. Gidin hadi.
Anlamıyorum ki bu kadar mı sıkıldınız
Mesut.
Bir dakika, bir dakika.
Ya Mesut!
Halis değil mi? Ne işi var burada? Halis'in ne işi var burada Rıza Baba?
Eski soruşturmalardan biri için.
Büyütecek bir şey yok. İşi bitti, çıkıyordu işte.
Neymiş? Ne soruşturması?
Ya sen ne yapacaksın? Sana ne? Başka derdin mi yok? Bırak Allah aşkına sen ya.
Usta bak bir şey var da söylemiyorsanız.
Ya oğlum ne olacak ya başka? Allah Allah. Senden niye gizleyelim bir şey olsa?
Bizi sorgulaman bittiyse şu getirdiğin şüphelinin sorgusuna geç istersen ha. Hadi oyalanma daha fazla hadi.
İyi tamam. Biz Hakan'layız, haberleşiriz.
Tamam. Vay arkadaş, nereden gördü ya herifi ta oradan?
Tazı gibidir o. Alır kokusunu hemen.
Baba almasın. Bu sefer hem de bu kafayla bu işe karışmasın. Bir de onunla uğraşmayalım.
Haklısın. Halis işinden uzak tutuyoruz Mesut'u. Ne olursa olsun bir şey sızdırmak yok, tamam mı çocuklar?
Merak etme, merak etme.
Bir daha dolanma ayağımı.